Merhaba arkadaşlar, keyifler nasıl? E, sonunda Patreon hesabımı açmış bulunuyorum. E, şimdiye kadar beklememin sebebi en azından bir tane video yüklensin istedim. E, o videoyu yükledim. E, artık hesap aktif. Hediyeleri veya projeleri görmüş olursunuz. Bilmiyor iseniz Patreon'un ne olduğunu, kendime bir kanal açtım. YouTube videolarından bazılarını oraya yüklüyorum. Tabii ki her zamanki gibi ücretsiz olacak. Eğer sadece YouTube'dan takip ediyorsanız zaten YouTube'dan gene bütün videoları görebileceksiniz. Çünkü ikisine birden yüklüyor olacağım. E, aradaki fark, zenginin param var. İşte ayda iki dolar, üç dolar veya elliye kadar yolu var böyle. Ayırıp işte kendi adımı, ismimi videolara yazdırmak olsun. Ondan sonra veya işte kendimi videolarda sponsor olarak göstermek olsun. Veya işte e, canlı yayınlara katılmak olsun. Veya özel e, kamera arkası böyle ekstra görüntüleri görebilmek olsun. Veya sadece destek olsun <laughs> diyorsanız aylık abone olabiliyorsunuz bu e, kanallardan. Türkiye'deyken böyle bir şey yapma şansım yoktu. Çünkü burada, yani bu ülkeye özgü bir kanal bu. Ve buradan da direkt işte alıp bayağı iş gibi yapabiliyorsunuz yani hani vergisini falan <laughs> ödüyorsunuz. E, bayağı iş gibi yapabiliyorsunuz. O yüzden bir umarım göz atarsınız. Sağ olsun arkadaşlar, daha önceden bahsetmiştim. Aktif olmadan önce de bayağı bir destek olan arkadaşlar olmuş. Tabii onlar e, özel teşekkür, daha doğrusu gizli teşekkür videosunu henüz alamadılar. Ama şu an onu da bitir, bitirdim. Onun ne olduğunu söyleyeyim, aslında çok abartı bir şey değil. Sadece bir ekstra olsun diye. Biliyorsunuz kamera arkaları vardır bizim çekimlerde. Bu da mikrofon arkası. Mikrofon arkalarının aslında kamera arkasından daha fazla geyik muhabbeti döner. Onu da görmüş olacaksınız. Bu arada büyük ihtimalle bu videonun arkasına da arka plana da sizin görmediğiniz ve montajda bekleyen videolardan birkaç tane koyacağım. Bu işte atıyorum iki dolar veya o listeye zaten bakarsınız. Bu üç doların içinde ne var? İşte dört adet aybaşı, yani dört adet Efecast var. Artı e, yükleyeceğim videolar var. Aslında hani şu anda tek kişisin, henüz kadro bulamadın, neler yükleyebilirsin diye soracaksanız eğer, aslında yükleyebileceğim çok şey var. Sırada montajda bekleyen çok video var. Astronomi iki ve üçü çektik ve onlar bayağı uzun oldu. Büyük ihtimalle yarım saat olacak her birisi. Türkiye'deyken çekmiştik. Onun montajı var. Hatta biraz ekstra çekimler olacak. Ondan sonra Turuncu Reis serisi, Huzur İrfan'ın biraz daha prodüksiyonlu serileri olacak. Normal Huzur İrfanlar da olacak. Yani daha önceden tabii ki podcast, ondan sonra Efecast zaten haftalık olacak. Ondan sonra conmech Radyo'yu, onu da biliyorsunuz müzikli. Onda da güzel temalar, <laughs> bayağı güzel konular olacak yani. Hani bayağı hoşunuza gidecek. Biraz da benim biliyorsunuz hikaye yazma olayım da var. Hani hikaye yazma ile conmech Radyo'yu birleştirip bazı konular düşünüyorum. E, görürsünüz.
İşte rap şarkısı bilmem ne, yani kafamda çok fazla şey var. Tek başıma çekebileceğim sırada olan tabii ki ateizm serisi, tabii ki astronomi serisinin devamları. Ee, çekebileceğim çok şey var. Ee, çekeceğim sırada çok şey var. Montaj bekleyen çok şey var. Ee, gerçekten hani sonu gelmez yani <laughs> bu işin. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şans eseri işte part-time bir iş denk geldi. Ben de öyle ümit ediyordum zaten. Part-time bir iş denk geldi. İnşallah olur. Hala olacak mı olmayacak mı belli, belli değil. Ee, olursa işte part-time iş artı bu iş, ikisini birden götürmek istiyorum. Hani çok abartı bir beklentim yok. <laughs> Her şeyden önce ayın sonunu getireyim. <laughs> O birinci önemli olan. E, ikincisi de ekstra tabii lens veya stabilizer vesaire burada daha ucuz. Bunları almak istiyorum. Bunlar olduğu sürece gittikçe daha arttırmak, hem kaliteyi arttırmak hem de daha fazla vakit ayırmak istiyorum. Her zamanki gibi e, Efe Aydalcılar ihya olacaklar. Her halükarda olacaklar. Ama umuyorum ki e, buradan gelen destekle bu, buraya daha fazla vakit ayırıp daha fazla video yükleyebilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada mesela çılgın <laughs> projelerim de var ama o daha sonraya. Mesela Ben Kalender'i biliyorsunuz. Ben Kalender'le röportaj falan düşünüyorum. Onunla mesajlaştık. Kendisi Kanada'da yaşıyor falan. <laughs> O yani daha ileride olacak bir şey. Bu arada Patreon'da dikkat etmişsinizdir. Şey var. Hani belli bir aylık belli bir paranın üzerine geçersem şunu yapacağım gibi bir seçenek var. Atıyorum işte beş yüz doları geçersem işte full time yapacağım veya işte videoları iki katına çıkaracağım falan. Öyle şeyler var. Tabii ben kesin olarak öyle bir şey söyleyemiyorum. İşte şu kadar para olursa ayda toplam şunu yaparım falan diye. E, çünkü başıma her an her şey gelebilir. Türkiye'de de bazı şeyler söyledim. Sonra hiç beklenmedik şeyler oldu. <laughs> Geriledik. Ama şimdi aklıma geldi. Şimdi video yaparken aklıma geldi. Eğer altı yüz bini geçerse, <laughs> altı yüz bin doları geçerse gözyaşları arasında imana geleceğim arkadaşlar. Size <laughs> söz. Evet, a- a- aylık altı yüz bini geçerse imana geliyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.